Merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin on dört Trend X Focus. Aracımıza Bluetooth montajı ve aktivasyonu yaptık. Şimdi bağlanıp videoma devam edeceğim. Teybimizi açtık arkadaşlar. Ses etkin moduna bastık. Tabi beyinden de aktivasyonunu yaptıktan sonra diğer telefonumuzdan arattırıyoruz. Bluetooth'u etkinleştiriyoruz.
The Bluetooth device
Şu anda Bluetooth'umuza bağlandı aracımız. Tabi bu Bluetooth işlemimiz kontağımız açıkken, aracımız çalışır vaziyetteyken devreye giriyor. Şu anda bir müzik açalım hemen YouTube'dan. Evet. Bu ayrıca telefonumuzdan M P üç, M P dört, M P dört hepsini dinleyebiliriz.
Hiç düşünmedim ki gerisini bulamazsın benden delisini yak. Bu dünya hadi alev alsın, ben de unuttum bu masal perisini ben.
Telefonun kalitesi.
Ne günler gördüm geçti sen ömrünü yak. Bu dünya hadi alev alsın, ben de unuttum bu masal perisini ben.
Şu an Bluetooth'umuz etkin. Ee, donma, kasma.
Yok sonum yok. Sol yanımı düşlerimle avuttum, dayanırım sensizliğe zorlasam. Unuttum ki sol yanımı düşlerimle avuttum.
Ayrıca telefon görüşmesi M P üç, M P dört, e, dinleyebiliyor müşterimiz. Müşterimize hayırlı olsun.